Thomas More'un Ütopya, tabii benim distopya dediğim kitap. 81. sayfada kalmıştık. Savaş üstüne. Ütopyalılar savaştan da vuruşmadan da pek hayvanca bir şey diye tiksinir, iğrenirler. Kaldı ki bu işi insanların yaptığı kadar hiçbir hayvan yapmaz. Bütün öteki ulusların tersine savaşta kazanılan şerefi şerefsizliğin ta kendisi sayarlar. Yoda Usta bugün çok yorgun. Dagobah'tan ilk çıkışı. Gerçi her gün savaş talimleri yaparlar. Hem de yalnız erkekler değil, kimi günler kadınlar da bu talime katılırlar. Ama bunu gerekince elleri silah tutabilsin diye yaparlar. Aynı Obi-Wan Kenobi gibi. Yoda Usta'nın en cesur savaşçısı Obi-Wan Kenobi'nin kılıcının kabzası bu. Şimdi eğitimdeyiz. Devam ediyor Thomas More. Savaşa yalnız yurtlarını savunmak, dostların topraklarını düşmanlardan ya da zorbaların boyunduruğu altında ezilen bir ulusu kölelikten kurtarmak, kendi güçleriyle kurtarmak için girerler. Fakat bunu da sadece acıma duygusuyla yaparlar. Dostların yardımına sadece onları savunmak için koşmazlar. Zaman zaman da onlara daha önce yapılmış kötülüklerin öcünü almaya giderler. Öcünü almaya giderler. Ama bunu daha iş tazeyken kendilerine danışıldığı, öğüt istendiği zaman yaparlar. Yardım çağrısı olmadan dostlar için savaşa girmezler.
Davayı haklı görürlerse ve karşı taraf istenen hakları yerine getirmezse onu suçlu ve savaşın başlıca sorumlusu sayarlar. Ordu gücüyle yapılan bütün saldırı ve yağmalar karşısında Ütopyalılar böyle davranırlar. Ama onları en çok kızdıran da dost memleket tüccarlarının herhangi bir yerde ya haksız yasalarla ya da iyi yasaların kötü yorumlanmasıyla sözde adalet adına haksızlığa uğramalarıdır.